2006 yılındayken 11 yaşında Beşiktaş'ın altyapısına getirilen ve Türk Messi olarak anılan Muhammed Demirci, futbolumuzun en büyük hayal kırıklıklarından biri olma yolunda hızla ilerliyor. O dönemde Barcelona'nın bile yeteneklerine hayran kalıp altyapısına transfer etmek istediği Demirci, geçen onca yıla rağmen bir türlü beklenen patlamayı yapamadı. Peki 11 yaşındayken yetenekleri göz kamaştıran ve manşetlerden düşmeyen Demirci neden bir türlü bekleneni veremiyor? Bu soruyu ilk olarak Gaziantep Büyükşehir Belediye Teknik Direktörü Hakan Kutlu cevaplıyor. Biz Muhammed Demirci ile yetenekleri veya kişiliğinden şüphe ettiğimiz için yollarımızı ayırmadık. Yeteneklerini bu ligde sahaya yansıtmakta büyük sıkıntılar çekti. Aslında çok şans verdik. Maalesef profesyonel liglerde yeteri kadar maç oynamamış. Beşiktaş'ta birkaç maç oynamış. Sadece Beşiktaş'ın altyapısında oynamış. Orada da oynaması gereken maç sayısının çok çok altında maçı var. Biz ondan da genç oyuncuları sahada oynatıyoruz. Bence asıl önemli sıkıntısı ise daha hiçbir şey yapmadan çocuk yaşta dünya yıldızı lanse edilmesi. Bu baskının altında kalmak ona çok zarar vermiş. Yine de kendisi için hala geç değil ama çok fazla maç deneyimi yaşaması gerekiyor. Beşiktaş'ta yönetici olan Sinan Vardar şöyle konuştu. 18 yaşındayken yüksek fiyatlı bir kontrat yaptı. Böyle olunca raydan çıkıyorlar. Demirci'nin adını duyurduğu dönemde Beşiktaş'ta yönetici olan Sinan Vardar, genç futbolcunun yönetimsel hataların kurbanı olduğunu söyledi. İşte Vardar'ın çarpıcı tespitleri. Muhammed Demirci ismi duyulunca sürekli televizyonlarda göründü. Menajerleri tarafından Barcelona'ya götürüldü. Sonra tabii biraz havalara girdi. Ben ayrıldıktan sonra kulüp onunla çok yüksek fiyatlarla bir kontrat yaptı. Arabayla gezip tozmaya başladı. 18 yaşındaki bir insana bu paraları vermek doğru değildi. Böyle olunca raydan çıkıyorlar. Maalesef Muhammed Demirci de kaybolup gitmiş değerlerden biridir dedi. Ayrıca çok az forma şansı bulurken ilk kez 20 yaşında kiraya verildi. Oynatmayacaksanız versenize daha önce kiraya. Senede en az 45 maç oynamayan futbolcudan bir şey olmaz ki. Beşiktaş'ta Muhammed Demirci hikayesi bir yerden tanıdık geliyor. Bu hikayenin diğer kahramanı Batuhan Karadeniz. Siyah beyazların tıpkı Muhammed Demirci gibi 11 yaşında keşfedip altyapısına kattığı ve henüz 16 yaşındayken profesyonel sözleşme imzalattığı Batuhan, büyük yeteneklerini özel yaşamındaki çalkantılara ve disiplinsizliğine kurban etti. Adı hep skandallarla, teknik direktör ve futbolcularla yaşadığı problemler ve fazla kilolarıyla anıldı.
Genç yaşına rağmen oradan oraya savrulan Batuhan 3 dönem Beşiktaş, 2 dönem Eskişehirspor, birer dönem de Trabzonspor ve Elazığspor maceraları yaşadı. Muhammed Demirci'yi ilk keşfeden ve elinden tutup Beşiktaş'a getiren Seyit Ateş, şimdilerde genç futbolcuya çok kırgın. Siyah beyaz eski idareci Demirci ile 2,5 seneye yakındır her türlü insani ilişkisini kestiğini söyledi. Ahde vefası olmayanın iki yakası bir araya gelmez diyen Ateş, bu tabir ders olsun. Muhammed çocukken bir sporcunun yaşaması gerektiği gibi hayat sürdürüyordu ama 18 yaşına geldiğinde bağımsızlığını ilan etti ve ben de o bağımsızlığı kabul etmedim. Ben onu evladım gibi sahiplenmiştim. Oysa bir evlat babasını ömür boyu dinlemeli diye konuştu.